Evet canlarım, yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Stardew Valley'e kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Video başlamadan önce kardeşim etkileşimler niye bu kadar düşük ha? Ha? İnsan bir beğenir, yorum yapar, abone olur, bir şeyler bir şeyler. Evet, bireyi severek başlayalım. Hemen suyumu da koyuyorum. Suyum geldi. Willy'den bir mektup. Dükkan orada yeni satışa çıkardım. Oltalara göz at, daha iyisini bulamazsın. Ayrıca farklı türde malzemelerle oltaları özelleştirebilirsin. Seni yakında görmeyi umuyorum. Yastan gelmiş. Marnie teyze bir teşekkür mektubu yazmam gerektiğini söyledi. Beni ormanda bulup eve geri götürdüğün için teşekkürler. Bir daha ormanda o kadar uzağa gitmeyeceğim. Ulan ne mektup gelmiş. Junior Samik Suzun'dan 5 tane kavun. Kavunların bu yıl orman yangını gibi büyüyor. Nasıl ya? <laughs> İşte tohum makinemde birkaç tane patlattığım da elde ettiğim fazladan tohumlar. Yine de kavun pazarı için benimle yarışmaya kalkmayın. Ben kazanacağım. Vay be. Suzun sağ olsun 5 tane kavun yollamış. Kavunlarım bayağı büyük diyor. Evet. Bunları da sulayalım. Buna bir de tohum koyayım ben. Fazladan olması lazım. Ooo lan benim 9 tane daha kavunum var ya. Hadi şunları da ekeyim bari. Gübrem yok. Gübre yapalım. Evet, şu kavunları da ekeyim ben. Sulama işi bayağı yoracak. Ama bu mevsimlik. Daha sonra halledeceğiz. Otomasyon falan geçeceğiz. Evet, suyumuz bitti. Hemen dolduralım. Tavukları seviyorum. Yumurtalarını da alayım, mayoneze koyayım. <clears throat> Şöyle bir tırpan vuralım ya. Çok saman birikmiş. Yumurtaları koydum. Sulamaya devam. Evet, bu arada buğdaylarımız olmuş. Nice. Bir mektup daha gelmiş ha. Sevgili Junior Samik, yerel gazetede haberini gördüm. Anlaşılan kırsal hayatı sana epey yaramış. Seninle gurur duyuyorum. Kendine dikkat et tatlım. Sevgilerle anne. Sağ ol anacığım. Şimdi 8800 param var. Bugün herhangi bir aktivite yok. Doğum günü vesaire. Ruhlar kötü. Tamam, bugün biraz toplayıcılık falan yapalım. Aslında baltamı verebilirim ya. Evet, baltamı vereyim. Kaç para istiyordu? 2000 mi? 2000 verelim, yapacak bir şey yok. Ama bakır külçem yok. Evet. Ya şu bakır olayını en iyi şeye geçince çözeceğim işte. Kafatası mağarasında oradan bol bol buluruz. Şöyle biraz toplayıcılık yapalım. Biraz daha uzaktaki ağaçları keseyim. Bu çiftlik türünde ağaç da çok fazla yok. Sanki diğerinde daha fazla vardı.
Evet, bir tane daha ağaç keseyim. Bu arada bayağı şundan var. Bunlardan güzel kereste geliyor. Ama işte baltayı gümüş yapmak lazım. Mayonezler olmuş. Mayonezleri tazeleyelim. Şimdi maden arabaları için yanlış hatırlamıyorsam 15.000 altın gerekiyordu değil mi? Üstümü boşaltayım be. Samanla da şimdilik böyle koyalım. Sebze olarak geçiyor zaten. Buğdayları pardon. Bundan olmasa ne kadar varmış? Heh, biberler yarın oluyor, güzel. Ayçiçeği 4 gün içinde. Turp 2 gün içinde, harika. Tamam. Zona bayağı rahatladı zaten sulama açısından. Şimdi ocaklarımız boş kalmasın. 2 tane daha demir koyalım. Sonra kasabaya doğru bir gideyim. Evet, demirleri koydum, let's go. O mahallenin gençliğe takılıyor. Keşke bir kedim olsaydı, ne yazık ki babamın neredeyse her şeye alerjisi var. Biliyorsun eskiden şehirde yaşıyordum ve itiraf etmeliyim ki burası yazın çok daha iyi. İçindeki tüm o betonla şehir dayanılmaz sıcak oluyor. Sam iyi çocuk ya. Sam diğerlerine göre bir tık daha iyi. Seviyorum Gavat. Panoya bakalım bir görev var mı diye. Aa, Susan. Susan, karpuzdan gerçekten çok güzelmiş bak, çok beğendim. Ev bitkilerimden birinin durumu iyi değil. İş işten geçen kadar fark etmediğim bir mantar bulaşmış. Daha iyisini yapmalıyım. Susan üzgün görünüyormuş. Ne seviyormuş Susan? O altın, bakır, demir, külçeli seviyor, tamam. Emily'yi de şurada yakalayalım. Eğer çok meşgul olmasaydım gelip sana tarlada yardım ederdim. Öte yandan başka bir işimin olması Gus'ı sinirlendirirdi. Gus iyidir, iyidir. Evet, panoda bir görev var. Büyük babamın mezar taşına kuvars koymak istiyorum. Lütfen bugün bir ara getirin. Shane. Tamam lan. 75 altın. Son değil götürelim. Takvime bakayım. 8'inde Gus'ın doğum günü var. Onu not alalım. 8 Gus DG. Tamam. Shane'e bir tane kuvars ayarlayayım hemen. Kuvarstı değil mi? Evet. Az mutlu olsun çocuk. Ya kahve bulaydım iyiydi ya. Neyse. Evet, mayonezler olmuş. Hemen bununla da satalım. Buradan bir kuvars alayım. Shane'e gidelim. Shane neredeymiş şu an? Yolda. Muhtemelen Han'a doğru gidiyor. İşten çıkmış çocuğdan. Aha. Yakaladım Gavat'ı. Ah. Merhaba Junior Samet, istediğim şey getirmişsin, mükemmel görünüyor. Sıkıntımı çözecek. Ha. Okey. İşin gücün yok mu senin? Bak. Allah'ım sabır ver Allah. Oo. Ortam kalabalık. Herkese bir selam verelim en azından ya. Victor Assassin's Creed mi oynuyor? What the fuck? Burada mı? Demir yolu raylarına giden yolun yeniden açılmasına sevindim. Yalnız kalmak istediğimde oraya gitmeyi tercih ederim. Dikkat et. Çift vuruş geliyor. Sebo'yla sen şey oynuyor. Bilardo. Demetrius. Çiftliğinde hiç hayvan var mı? Gel bugün reis. Robin, Yıldız Vadisi'nde dış dünyadan izole durumdayız. Bunun iyi ve kötü yanları var.
Evet, Olivia ablamız. Chestervale'deki terzim benim için çok güzel bir elbise tasarladı. Bir sonraki kasaba festivalinde giymek için sabırsızlanıyorum. Gördüğümde bana övgüler yağdırmayı unutma tatlım. Bu bölüm Olivia ablayı biraz sevdim ya. Çok büyük paralardan bahsediyor. Bu Pelikan kasabası için hüzünlü bir gün. Jojo güçlendikçe iflasa yaklaşıyorum. Yakında dükkan satmam gerekebilir. Hafta boyunca sıkı çalıştım. Cuma gecesi dinlenmeyi hak ediyorum. Reis sen daha az yapıştırmıyorsun var ya fiyatları. Gün boyu tuzu balık ile uğraşmak beni susatıyor. Diyor Willy. Marnie ile Lewis takılıyor. İyi akşamlar. Kasaba halkıyla sosyalleşmek çok güzel. Ara sıra uğramak ve haberleri öğrenmek iyi oluyor. Marnie bizi fark etmedi. Lia, patavatsız olmayı sevmem ama doğaya saygı duymazsak torunlarımız mahvolur. Sence de öyle değil mi? Çok dikkatimde değilsin. Junior Semik, şaşırmış gibisin. Sanırım bu sıcak yaz havası hepimizi biraz mayıştırıyor. Evet. Gazetesi'de de konuşalım. 2 gün sonra doğum günü. 3 gün. Merhaba Junior Semik, susarsan salona uğra. Evet, biraz reisler tekrara düşmeye başladı. Biz gidelim yatalım ya. Bugün yorgunum baya. Havada sıcak zaten. Şu külçeleyi yenileyim ben. 2 tane de altın koyalım. Bir yarının hava durumuna bakalım. Açık olacakmış tüh. İyi, mayonezden standart 1000 TL gelmeye başladı günlük. 9700 altınımız oldu. Şeyinin teslimatını yaptık. 75 altın da oradan geldi. Evet, biberli. Aa, biber de mi sürekli veriyor? Bak bu biraz sıkıntı işte. Buna da her gün sulamamız gerektiği anlamına geliyor bu. O yüzden sıkıntı. Ben bunları satacağım ya. Şimdilik. Diğer ekinleri koruruz. Bugün şansımız nasıl? Şans da kötü. Yumurtaları topladım. Tavuklarımızı sevdik. Evet, sulamaya devam. Evet, her yeri suladım kardeşim. Bugün şans kötü de olsa bir madene ineceğim. Ha, Martin doğum günü var. Martin'e bir hediye veririz. Bir hemen bakalım. Ne seviyormuş Gavat. Bu daha Gavatçık gerçi tam. Aa pardon lan, Martin Jojo'daki çocuk. Ben küçük çocuk sandım ya Martin'i. Üf, mor yumurta gelmiş. 190 altın yapıyor. Mor yumurta. Mayonez ne kadar yapıyordu? Mayonez daha fazla yapıyor her türlü galiba ya. Bir olsun bakalım. Ben sonra üstümü boşaltayım. Kılıcı satmam lazım. Şimdilik şöyle koyalım. Hançeri daha doğrusu. Evet. Bunu koy. Bunu koy. Çapa kalsın. Cam yünü oltayı koy. Düzenle. Külçeleri koy. Martin ne seviyordu? Donmuş gözyaşı. Tamam. O alayım tekrar. Yiyecek olarak var mı bir şeyim? Şöyle sağlam bir şey veren. Ahududu. Çilek iyi enerji veriyor aslında. Şu ahududuları alalım ya. Bir şey yapılıyor mu ahudududan? Yulaf ezmesi yapılıyormuş. Fırında pişmiş meyveli yulaf ezmesi. Ama 15 tane ahududu istiyor zaten. Yok tamam, onu geç. Boş ver. Bu arada sağ atıştırmalığı da yapabiliriz. Meşe, akçaağaç, çam. 8 tane yapabiliyorum. Hadi 5 tane yapayım. Evet, 5 tane sağ atıştırmalığı yaptım. Bugün madende bayağı bir ilerlemek istiyorum. Şu yumurtanın mayonezin çıktı tamam.
Mesela altın mayonez. Kaç para? 285 altın. Her türlü daha karlı. Koy kardeşim. Bugün 10.000 altına vuracağız. Çocuğun suyunu koyalım. Sulama kabını da depoya koydum. Let's go. İşte maden arabası olsa zınk diye şu an madendeydi. Bu arada ışık biraz kısık. Açmadım. Gözümü çok yormasın diye. Bugün bayağı bir video çekeceğim. Videoların daha hızlı gelmesi için. O yüzden ışığı açmadım kardeşim. Mazur görün. Gözüm yorulunca gidiyor bende devreler. Klavyem de bozulmak üzere ya. Güzel bir klavye almak istiyorum. Fiyat performans güzel bir şey. Sizin öneriniz var mı? Ben şey olarak düşündüm ama Corsair'in K70 modeli var. Belki o olabilir. Ya da Razer'ın Huntsman mi? Huntsman mı? Onu almak istiyorum. Onda 3. serisini düşünüyorum. X modeli, mor switch'li falan. Bilginiz varsa beni bir aydınlatın. Ben de ona göre bir tercihte bulunayım. Aa, çocuğu uğrayacak. Evet, biraz uzak kaldı. Neyse ben ona akşam falan bir şey ayarlarız. Evet, let's go. 75. katta kalmışız. Bu kılıcın, ya kılıcı sevmememin sebebi sağ kliği ya. Sağ kliği saldırı yapsa daha güzel olur savunma yerine. Evet, aşağı indik. Boğazım biraz kötü bugün. Çok gıcık oluyor. Kılıç da güzel ama bayağı kritik vuruş yapıyor. Evet, merdiveni buldum yine. Bugün bir 90 görelim. Sonra çıkarız. Bir merdiven daha buldum. Bir tane böğürtlen yiyorum. Ahududu pardon. Evet, kömür çantası bulduk. Tayfları tokatlayalım. Hadi bir kahve verin babaya. Evet, başka bir şey yok burada, iniyorum. Evet, 80. kata ulaştık. Ateşte yürüyen çizmelere. Hemen giyelim. Bir bakayım. Evet, daha iyi. Bunu atıyorum. Aha, altınlar gelmeye başladı. Bayağı da bir altın var burada. Bura biraz değişmiş sanki ya. Çok bir kırmızı temalı geldi gözüme. Bir ahududu yiyelim. Enerjimiz bitti. Bayağı da bir kırmızı mantar bulduk. Evet, let's go. 82. kat. Kısa kuvars güzel. Hemen bir tane sağ atıştırmalı. Başta enerji gerçekten çok sıkıntı. 83. kattayız, saat 6. Taşları biraz zor kırıyoruz maalesef. Baltamız bronz olduğu için. Pardon, kazmamız. Oh, yakut bulduk. Nice. Evet, kırmızı jeotlar da gelmeye başladı. Yanık jeot. Hala merdiven bulamadık ama. Hadi ver şu merdiveni be. Ver kardeşim be. Heh.
Oh diye merdiven hemen buldum. 85'teyiz. Saat 8. Bir merdiven daha buldum. Bak burada bayağı meşale var. Bunlar ileride işimize yarayacak aslında. Sanırım 100. katlarda yine kararıyordu. Şunları alalım o yüzden biz. Evet, merdiveni gördüm. Hemen iniyorum. Evet, şu agalar gelmeye başladı. Hemen burada bir merdiven var. Şunlardan keselim bir iki tane. Öyle inmiş olalım. Yalnız bayağı vuruyor bu ha. Ah! Ah! Skandal! Ulan ben burada nasıl öldüm ya? Evet, Marlon geldi kurtarmaya. Samik, Junior Samik. Gil ve ben devriyede olduğumuz için şanslısın. Seni orada kurtarabildik. Bu mağaralar tehlikelidir Junior Samik. Bir dahaki sefere dikkatli ol. Rezalet, harbi yaşlanmışım. Ay sanırım 8 altın düşürmüşüm ve 3 nesne düşürmüşüm. 30 altın cevheri mi düşürdüm ya? Bir de 850 altın düşürmüş. Of, şuna söyleyelim bir saniye. Eşya kurtarma. Altın cevherlerimi getir lütfen. Neyse olsun, sağlık olsun. Çölün o kuru sıcağını özledim. Burası çok nemli. Herhangi bir ödülümüz var mı? Yok. Üzdü ya. Doğum günü çocuğu nerede? Pierre'in bakkalının orada. Yetişebilir miyim acaba? En azından onunla yetişelim. Ulan nereden gittim ya? Kötü oldu bu. Üf. Martin lan koşarak mı gidiyorsun? Gavat. Yok gitti bile çocuk ya, yetişemedik. Neyse. Ben nasıl öldüm ya? Diğerleri çok az vuruyor diye hiç sallamıyordum. Bu bayağı birden çat çat koymaya başladı. Ondan öldük yani. Sağlık olsun. Demek ki artık dikkat etmeye başlamak lazım seviyeler. Mayoneze sattım. Direkt yatıyorum. Ya 6. Rehber hariç çok önemli bir şey düşmedi. Biraz param düştü, o üzdü. Biberlerden 500 altına yakın para gelmiş. Mayonezden de 1000 altın geldi. İyi bereket. 10.000 altın vurduk herhalde ufaktan. Diyeceğim 750 altın ona. Ha tamam iyi. Neredeyse vurmuş. Vadide yeşil renkte yağmur mu görüldü? O ne lan? Yeşil renk yağmur ne oluyor? Evet, eşyamız geldi. 36. FM'miz. Oha, ilk defa başıma geliyor böyle bir şey yalnız. Yeşil renkte yağmur. Evet, buna beraber bakalım. Bak okuyorum. Her yaz rastgele bir gün yeşil yağmur yağar. Saydam yeşil göz efekt içerideyken bile görülebilir. Doğru. Tüm vadi boyunca sahil ve çöl hariç sürü sürü yeşil yağmur ağaçlarının ve yabani otlarının büyüdüğü görülebilir. Seranın dışındaki ağaç fidanlarının yeşil yağmurda tamamen büyüme şansı varken olgun ağaçlar ise tüm gün yosunla kaplanabilir veya yeşil yağmur ağacına dönüşebilir. Buna bir bakalım. Evet bak. Harbiden yosunla kaplanmış. Bunu kesince ne oluyor peki? Deneyelim hemen. Şunları bir yerleştireyim ben.
Evet, üstümdekini boşalttım. Alet edevatımı alayım. Bunu kesmeyeyim de başka yosunlu bir ağacı keselim. Mesela şu. He, yosun düşürüyor. Çok iyi. Yosun ne işe yarıyor? Yosun çorbası yapılabiliyor 20 yosunla. Bayağı bir zanaatkarlık, hazine totemi, hızlı el, lüks solucan kutusu falan filan. Lütufların heykeli diye bir şey yapılıyor. Tamam, bu şeyleri toplayalım hemen. Neyse, onu toplayacağım. Devam edelim. Başka ne oluyormuş? Ortaya çıkanlar ve dönüşen tüm yeşil yağmur ağaçları ertesi gün normal yerlerine döner. Okey. Ortaya çıkan tüm yabani otlar herhangi bir şeye zarar vermeyecek şekilde çıkacak ve ertesi gün yok olacaklar. Bu olayda bazı elektronik eşyalar çalışmayacaktır. Televizyon kanallarında yeşil televizyon statiği görünecek. Salondaki müzik kutusu çalışmayacak. Telefon kullanılmaz halde olacak. İlk yıl Demetrius, Lia ve Linus dışındaki çoğu kasabalı tüm gün evinde kalacak. Oyuncunun girebildiği tüm binalar saat fark edilmeksizin her zaman açık olacak ve bazı yatak odalarına kalp gereksinimi olmadan erişilebilecek. Okey. Peki yabani otlar büyüyen... Aa, şunlar mı? Karışık çiçek tohumları geldi yabani otlardan. Şu yosunlu ağaçları bulup yosunlarını alalım. Vay be. Bak bunu hatırlamıyorum böyle bir şey geldiğini. Yılda bir kere oluyormuş. O yüzden burada tüm yosunları toplamak önemli. Çok fazla yabani ot yok yalnız çıkan. Çevrede çıkan yabani ot yani. Ve ne işe yarıyor tam olarak ya? Bu yabani otlar. Bak şu mesela. Ondan da fazla yosun veriyor, okey. Aha. Ağaç kakanlığın sırrı diye bir toplama şeyi geldi. Devrilen ağaçlardan %5 ihtimalle 2 kat odun düşer. Harika. Oku gitsin. Yosun toplamaya devam ediyorum. Acaba vadideki bütün ağaçlar mı bu halde şu an? Yoksa bizim çiftlik mi sadece? Evet, 27 tane yosun topladım şu an. Durmak yok, devam. Baya güzel şeyler yapılıyor. Ha, bunlar da yosun ağaçları. Doğru. Bunları da kırmak lazım. Da pek bir şey olmadı kırınca. Bunlar yarın normale dönüyor bu arada. Kaç tane daha kırayım. Belki özel bir olayı vardır bunların da. Kesildiğinde %5 ihtimalle yosun tohumu düşürüyormuş. Vallahi bir yosun tohumu güzel olur aslında. Keselim o zaman ya bayağı bir.
Yosun tohumunu almaya çalışalım. Evet, enerjimiz azaldı. Hemen bir takviye. Ahududu. Yapıştır. Ma. Bekle. Ya da yapıştır ya. Şöyle türlü yemeğimiz var. Bunu gömebiliriz. Dün gece hava durumu programını izledim. Neler olacak emin değilim ama sığınacak yer arayan olursa diye salonu tüm gün açık tutacağım. Yok yok, bir şey yok. Hiçbir şey olmaz. Bunları da toplayayım bu arada. Toplamımız olmuş. Buna da altını ve gümüşünü satıyorum. Normalini sebze kısmına koyacağım. Evet, yosun ağacı kesmeye devam. Bugün bir de normalde giremediğin yerlere girebiliyorsun diye bir şey vardı. Bir Marnie'nin evine gitmeyi deneyeceğim. Küllümüzü yiyelim. Evet, toplayıcılık seviye atladı muhtemelen. Üzerine yeni düşünecek yeni fikirlerim var yazıyor. Tohumu düşüremedik hala ya. Yosun toplamaya devam ediyorum. 40 yosunumuz oldu şu an. Evet, saat çok geç olmadan Marnie'ye de uğrayayım. Evet, bütün her yer şu an böyle. Yorulmaya başladık. Marnie kapatmış. Geç kaldık. Baltayı en azından gümüş yapaydık iyiydi ya. Bronz daha doğrusu. Daha bronz değil. Anacığımın kurabiyelerinden yiyeyim. Bu annemin miydi? Kimindi? Kim yollamıştı bu kurabiyeyi? Neyse yapıştır. Evet, birkaç tane daha ağaç keseceğim. Tohum atsaydı be. Görseydik en azından. İyiydi. Yalnız akşam oldu. Ortam hala yemyeşil ve aydınlık. Evet, son ağacı kesiyorum. Enerjim de 3'e düştü zaten. Aha! Yosun tohumu. <laughs> Hadi bak. Tamam, güzel. Son ağaçta yosun tohumu bulduk. Hem de 3 tane mi geldi? Oy. Nadir yabani ağaçlar yetiştirmek için dikilebilir. Tamam. Yosun tohumlarını da şöyle mi dikelim? Şöyle dikelim. Şu yan yana yetişsin. Ya da dur şunu bir alayım. Of, enerjim 0. Şöyle yapalım. 2 tane ekeyim. Bir tanesi kalsın. Ne olur ne olmaz. Uf, iyi oldu bu ya. Yosun tohumu bulmak harbi mutlu etti ben. Bugün şansım nasıldı bu arada? Nötr. Evet, yatıp uyuyalım. Aa, tavuğuma mavuğuma hiçbir şeye bakmadım bugün bu arada. Ah, uyumuş çocuklar sevmiyorum. Neyse.
Ulan hani uyuyordu lan bunlar? Yer değiştirmişler. Bak. Bak çıkıyorum. Giriyorum farklı yerdeler kardeşim. George Howell hayvan çiftliği mi lan burası? Sosyal kraliçesi. Ha, doğru. Teknolojik aletler çalışmıyor bugün. Yumurtaları koyalım. Yarın belki Palu'a giderim. Yatıyor kardeşim. Evet, ağaçlardan %25 daha fazla odun düşer. Toplayıcıda toplanan nesnelerden 2 tane elde etme olasılığı ortaya çıkar. Ağaçlar ya. Çok nesne toplamıyoruz zaten. Evet, 1380 altın gelmiş, güzel. Sadece turptan geldi bu. Turp güzel para getiriyormuş maşallah kardeşim. Paramız 11.000'e falan vurdu herhalde. Aynen 11.000 olmuş. Bir su molası, lavabo molası hemen geliyorum. Evet kardeşim, bugün artık 15.000 altın vurmak istiyorum ya. Ruhlar nasıl? Fazlasıyla mutlu, harika. Topraktan geçmek. Topraktan geçmek programına hoş geldiniz falan. Mısır'dan bahsedeyim biraz. Sıra dışı bir ürün. Zira iki mevsim boyunca dayanıyor. Bu doğru. Birçok ürün mevsim bittiğinde telef olurken mısır hayatta kalır. Yaz ve güz mevsimlerinde yetiştirebilirsiniz. Şimdi çıkın ve biraz mısır ek. Of, sulama işi var ya. Doğru. Yumurtaları hemen koyalım. Ürünleri yerleştirelim. Yosunu da buraya koyayım. Mayonezi satayım. Ah! Lan yanlış şey sattım. Karışık çiçek tohumlarını sattık. Geri aldık. Karışık çiçek tohumları ek ve ne çıkacak gör. Tamam. Ekelim. Sulayalım bir de. Evet, suyumuz bitti. Hemen günlük rutin işler. Tavukları tokatla, suyu koy, yumurtaları al. Bak bir hep kapının oraya bırak. Hangi gavat o? Evet, sulama işini de bitirdik. Bireyi de sevip suyunu koyalım. Tamam, yumurtalar orada oluyor. Şimdi bugün balığa gideceğiz. Sulama kabını bırak. Balta, tırpan, meç, kazmayı bırak. Hadi meşaleyi de bırak. Yumurtaların üçünü koy. Küçük yumurta kalsın, belki yeriz. Oltayı aldık tamam. Tamam. Cam yünü oltamızı almışız. Evet, let's go. Direkt Palo'ya gideceğim. Gün hissediyorum çok güzel zineler gelecek kesin. Aa, bugün Gus'ın doğum günü ya. Bir saniye. Gus Reis ne seviyor? Elmas. Yani lavladıkların arasında elmas var. Elmas. Hadi vereyim ya. Değer anasını satayım Gus Reis'e. Bir tane var, o da reisin olsun, bir şey olmaz. Müzelik eşya henüz çok birikmedi. Biraz biriksin öyle şey yaparız onu. Gus şu an nerede? Mekanda galiba, aynen. Gidelim mekana. Balıkçılığımız kaçıncı seviye şu an? İyi, 6, güzel. 4. seviye kalan bir tek madenciliğimiz var. Bir de savaşmamız var. Onu da hallederiz. He, şu an içeri giremiyorum ama. Tüh. Neyse, o tüm gün orada zaten. Has. Lewis'e yakalandık. Lan oradan nasıl gördün ya? Gavat. Neyse bir şey olmaz. Üf kardeşim, basıyorsun sahilde mi basıyorsun ha? Selam çiftçi çocuk, biraz yanmış görünüyorsun. Bu yaz ne kadar egzersiz yaparsan profesör olmam o kadar kolay olur. Zamanı geldiğinde bir zamanlar beni tanıdığını söyleyebileceksin. Harika değil mi? Alex, kenarına benziyorsun ya. Kış taraflarını, şu deniz taraklarını toplayalım. Şunu da alayım.
Evet, kayıp kitap. Nice. Şimdi Willy Reis'e bir girelim. 2 tane çorba alacağım. Yem de mi alsam? Hadi biraz da yem alayım. 20 tane de yem aldım. 45 tane yemim var. Şuradan tutacağım. Bir iki tane normal atayım. Sonra çorba içip atacağım. Evet, bir yassı balık. Güzel. Yassı balık güzel para ediyor. Bir barbunya balığı. Çorbamızı içelim artık. Bir tilapi. Nice. Hep son anda böyle şeyi kaçırıyorum ya. Balığı kaçırıyorum. Mükemmel tutamadım hiç. Şu an. Deniz yıldızı geldi galiba. Birden zıpladı. Aynen öyle. Of. Bir deniz yıldızı daha. Bir de hazine var. Hazineyi tuttum. Bu deniz yıldızı. Ya abi. Ah, bunu tutmak istiyordum. Neydi acaba ya? Çok kötü oynadım orayı. Bu da deniz yıldızı sanırım. Yok, ton balığı, okey. Ulan o neydi acaba? Balon balığı olabilir. Bir ihtimal. Evet, hazine geldi. Bir barbunya, kuyruk iskeleti. Boş ver, almayalım hiç. Yer kaplamasın. Envanteri bir düzenleyeyim de ne tuttuğumuzu daha net görelim. Heh, bak bu az önceki balık. Çok oynak. Abi çok oynak. Bir saniye. Hadi evlat, topla kendini. Evet, şöyle ne tuttuğumuzu görelim. Tamam. Evet, full fokusum. Gönder gelsin lan. Baba ciddi oturuşunu yaptı. Evet, mükemmel. Barbunya. Gönder, zor gönder. Evet, bir denizceli daha geldi. Hadi ver şu balığı babaya ya. Bir hazine. De barbunya. Lüksem. Nice. Lüksem atalım. Lüksem attık, çöp geldi. Bayağı boktan şeyler gelmeye başladı. Niye böyle yapıyor? Versene şu balığı kardeş. Vallahi içimde kalacak. Yosun mosun atıyor full. Deniz yıldızı sanırım. Yok, ton balığıymış. Evet, lüksemleri harcadık. Bir şey gelmedi. Çorbamız bitmiş. Bir çorba içelim. Bir ton balığı. Bir yassı. Ha, şurada şey çıktı, baloncuk. Evet, bu zor olan. Ulan hep hazineyle geliyor var ya, aklımı karıştırıyor şerefsiz. Bak hazineyi tutamadım. Ha yo, yıldız balığıymış. Acaba o da mı yıldız balığıydı ya? O tutamadığımız. Aklım onda kaldı. Bu ne? Pisi balığı. Bir yassı balık daha. Bir yassı daha.
Evet işte bu bayağı zor. Gel gel. Yok o da yıldızmış ya, tamam. Yıldız balığı bazen çok zor atıyor. Yani birden sıçrıyor falan. O da muhtemelen yıldızdı. 10 kere sıçradı çünkü. Evet yerimiz doldu. Dalı malı atıyorum. Enerjim de bitmek üzere zaten. Ufaktan uzarız. Bir 5000 altınlık yapmışızdır herhalde diye düşünüyorum. Gas'a da uğrayacağız daha. Doğum günü var çocuğun. Martin'in doğum günü maalesef tamamlanamadı başarıyla. Hadi bir iki tane daha at. 4 enerjim kaldı. Bir yumurta yiyeyim. Baloncuk gitmiyor çünkü. Baloncuk kaldıkça benim de kalasım geliyor. Evet bu da zor sayılabilecek bir balık. Evet. Son balığımı tutup uzuyor. Güzel bir de hazine geldi. Bir pisi balığı hazineden de donuk şortlu üçgen var. Tamam gazeteyi de çöpe atalım. Let's go. Gazetesi elmasını vereceğiz. Bayağı da bir balık yakaladık yalnız. Herhalde dediğim gibi 15K'ya vurmuş oluruz bu. Gazete kalbimizde 3.5 falan olur diye tahmin ediyorum. Adama elmas vereceğiz kardeşim. Yani giyinecek donumuz yok. Gaz'a elmas veriyoruz. Ayranımız yok içmeye. Elmasla gidiyoruz Hana. Evet. Yarışın sona ermesinden mutluyum. Salonu işletmek yeterince stresli. Hayatımda bir de egzotik bir hava durumuna gerek yok. Evet al bakalım. Doğum günü hediyesi mi? Çok naziksin, çok ben. Of 4 kalp oldu direkt. Harika. Ben aram en iyi Gus'la. Emily ile de 4'müş. Ne yapıyorsun kız? Sağlıklı yemek yemek bana göre çok önemli. Uzun ve dolu bir hayat yaşamak istiyorum. Benimle niye konuşuyorsun arkadaş falan istemiyorum. Yeah. Bir anda kesiliverdi. Tam da kahraman olabileceğimi düşünüyordum. Neyse iş başına. Sanırım kıyamet henüz gelmemiş evlat. Kemiklerimi ısıtacak bir yudum alkol gibisi yok. Keşke yağmurla alakalı konuşsaydık herkese ya. Tüh, ona yeni şeyler eklemişler. Konuşmalar. Vadinin oldukça eşsiz bir havası var. Değil mi? Evet, saat de 11:20 zaten. Biz de yatışa gidelim. Evet. Of. Şuna bak ya. Şu mahsule bak. Zınk zınk. Tamam diğerleri kalsın. Onunla da böyle koyayım. Mayonezleri de satacağım. Bir 17-18'e vururuz. İnş. Hadi bakalım. Kaç para gelmiş? Yani 5600 geldi. Balıktan az geldi ya. Tahmin ettiğimden daha da az geldi. Neyse yapıştır. Yine 15.000 geçtik her türlü. Güzel. 16.200. Nice. Şimdi notlara bir gel. Gus'ın doğum günü tamamladı. Maden arabası için Jojo'ya para. Paya. 15.000. Tamam. Ve evet canlarım bir bölüm daha sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Dediğim gibi videoları beğenmeniz ve yorum yapmanız aşırı önemli benim için. Abone değilseniz mutlaka abone olun. Etkileşimler aşırı düşük. Yani neyse dilimde tüy bitti. Seviyorum hepinizi. Sağlıcakla kalın. Keyifli kalın. Mucuk.